Evet, koparken faşiste şey arama e, <laughs> diyorduk. Yani kastettiğimiz şu: insan ilişkilerinde si- e, nezaket e, <clears throat> aramayacaksınız. Kaba, saba, seviyesiz, kültür aramayacaksınız. E, faşist genel olarak her yerde böyle. İspanya'da da böyleydi zamanında, Almanya'da da böyleydi, İtalya'da da böyleydi. E, esas olarak bir serseri güruhundan oluşuyor. Kadın erkek fark etmez. İşte şu anda da zaten Trump ve etrafındakilere baktığımız zaman esas olarak bir acayip bir insan grubuyla karşılaşıyoruz. Ya bunu ben sade ben söylemiyorum yani. Esas olarak Amerikan e, medyasında da herkes herkes herkesin söylediği bir şey bu yani, acayip.
Ya Amerikalılar da söylüyorlar. Yani. Baksana yedi milyon insan sokağa çıktı ya. Ee,
Evet. Adamın tepkisini de hatırlıyorsun. Uçakla üzerlerinden insan pisliği döküyor. Yani şimdi yedi milyon kişi sokağa çıktığı zaman bir devlet başkanı böyle mi tepki gösterir?
ya ve şaka değil yani. Hakikaten gerçekten Beyaz Saray'ın resminden
Evet, yani şaka, devlet başkanı der ki anlıyoruz kaygılarınızı, cevap vereceğiz filan diye geçiştirir. Sen gel üzerlerine, ben sizin üzerinize ağzınıza yaparım diyor. Yani bu şu demek. Tamamen totaliter faşist bir e, refleks bu.
öyle tabii.
Tanımıyorum sizi diyor. Siz hiçbir şey değilsiniz. Yani yarın öbür gün sizi kamplara doldursam doldururum dedi diyor. Yani söylediği bu. Üzerine pislik döktü, döküyor insanların ya.
E, o gö- göçmen bürosunun e, milislerinin yaptıklarını görmüyor musun adamların ya?
Evet, evet. Yani çok korkutucu. Eve gelmişler apartmanın, hiç kimseye zili mili çalmak yok. Güm diye kapıyı kırıp içeri dalıp bütün şeyleri, binaları, e, bütün katlara dalıp herkesi topluyorlar.
Ya işte Kolombiyalı mı ne Güney Amerikalı bir tane kadının evine girmişler. Ellerinde silah, e, hiçbir önceden haber yok yani. Silah doğrultuyorlar çoluk çoluğa çocuğa falan yani.
Evet, evet, evet. Yani ve şey yapamıyorsun.
Böyle, böyle, hı.
Ama bak New York'ta e, birisini almaya kalktılar. E, birdenbire bir kalabalık oluştu. Resmen bunları döve döve kaçırttılar. Resmen şeyler, I C E ajanları arkalarını dönüp pis pis gittiler. Alamadık, götüremediler de.
Ya, halk diklenmeye başladı yani.
Evet, yani ya, burası New York diyor yani. Netice itibariyle bu, yani ben onlara artık yani Gestapo muamelesi yapıyorum. Çünkü aynen Gestapo gibi bir gün bir bakıyorsun kapından içeri gelmiş, ne var ne yok sabahın beşinde. Beş zaten sabahın beşi, e, belki biliyorsundur. Sabahın beşinin diğer adı da Gestapo saatidir sabahın beşi.
O saat mi geliyorlar?
Gestapo sabah beşte gelip alıyormuş her zaman.
Hmm.
Dolayısıyla yani saat beş Gestapo saati. Bizim memlekette de beşte gelip alıyorlar arada sırada insanları. Yani ha, Berdan'ı tutuklamışlar bugün casus diye.
Aa, ey, şey e, İmamoğlu için de.
İmamoğlu da casus demişler. Yani Akıl almıyor bu işler. Neyse, dediğim gibi yani mantık ve de izan aramayacaksın bunlarda. Böyle yok. Yok öyle bir şey.
Neyse,
Başka bir insan türü yani bu biz aslında bunu FETÖ'cüler zamanında anladık yani bunun böyle olduğunu daha o zaman. Bu dinlemelerden, yalancı şahitlerden, uydurma mahkemelerden bilmem ne filan. Ama yine de gidip yetmez ama evet dedi millet yani. Bütün bunlar olurken. Ne diyeyim her ne derler hani insan hani acı bir laf ama yani layığımızı buluyoruz galiba yani sonunda.
neyse e, bu arada e, hani Reagan'ın e, diğer yaptıklarıyla da paralel şeyler yapıyor bir yandan bu e, Trump kardeşimiz. E, işte sosyal harcamaları kısıyor. E, ondan sonra şey e, kongre kapandı. E, açılmasına <laughs> izin vermiyorlar. E, hükümet çalışmıyor <laughs> yani şimdi falan.
Evet. Onu ama bir, bir yanı var biliyor musun? Açılma açılma niye bu kadar uzuyor bu? Bu proje yirmi yirmi beşin bir şeyi bu, planı bu. Böylece e, bir sürü bölümü parasız bırakıyorlar. Ücretler ödemiyorlar. Dolayısıyla tasfiye edecekler devletin bir sürü bölümünü ve kendi e, yeni yapılandırmasıyla yani bu aynı zamanda bir devlet e, ş- biçimi mühendisliği aynı zamanda bu sefer.
Hı.
Böyle bir durum var. Yani e, ciddi ciddi e, faşist devlet inşa ediyorlar orada.
Yani
Demokratlar da hala sesleri çıkarmıyor, oturuyor oturdukları yerde. Bak İngiltere'de önümüzdeki seçimlerde eğer stratejik oy verme olmazsa Nigel Farage'ın partisi kazanıyor.
vallahi bilemiyorum. E,
Onu gösteriyor şeyler.
o yeşil çocuk epey bir gü- güçlendi gibi duruyor.
Ama yüzde on beş nereden baksan.
Hı.
Ama Nigel Farage alırsa tabii şimdi aynı hatalar yaşanıyor. Ya bunlar ne olacak? Bunlar yönetemezler zaten. Tamam, yönetmeye gelmiyor ki. Trump yönetmeye gelmedi ki onlar. Onlar devleti yeniden şekillendirmeye geliyorlar. Başladıkları zaman da yapmaya duracak bir kimse yok. Yani devleti elinde tutan bir şey yapmaya başlarsa isyandan başka bir işle durduramazsın onu.
Maalesef.
Mahkemeyle falan durduramıyorsun. Tanımıyorum diyor mahkemenin mesela kararını. Ne yapacaksın?
<laughs> Ya, ya bu arada e, bütün bunlar olurken e, kalktı Trump e, Bessent'le birlikte bir de Arjantin'e kırk milyar dolar kendi harcamaya,
Evet yani evet. Arjantin'e suni teneffüs yaptırarak ayakta tutmaya çalışıyorlar anlaşılan yani.
ama e, pek olacak gibi değil yani e, yirmi altısı yani ne gün bugünün yirmi üçü mü yirmi dördü mü? E, bakayım şuradan yirmi dördüymüş. İki gün sonra Arjantin'de o ara seçimler olacak. Bana pek kazanırmış gibi gelmiyor.
O aksine bence herhalde insanlar dışarıdan para gelmesini yorumlayacaklardır içeride, bu ne hal, bu ne halt oluyor burada diye.
Öyle ama b- b- karşılığında bir sürü şeyi sattığını da biliyor. E,
Satıyor tabii. Yani işte Latin Amerika'nın bir anti-Amerikan bir e, geleneği var. Anti-emperyalist geleneği var. Şimdi durup dururken onu kurcalıyor. Düş, yani şey yapacaklar orada bence. Ayrıca yani bu hale getirmiş ekonomiyi, sen buna ne parayı dökersen dök, bunu iflah olmaz bu.
Yok canım, o parayı geri almaları söz konusu değil. Şimdi bu baştan yirmi milyar verecekler diye swap muap falan. Hatta e, Amerikan hazinesinin kendi bir fonu var böyle e, acil durumlarda kullanmak için. Oradan da e, şey yapacaklardı. E, peso alacaklardı, Arjantin bonosu alacaklardı falan. E, bu e, yeni bir yirmi milyar dolar çıktı. Onu da özel yatırımcılar vereceklermiş. Özel yatırımcılar biz veririz ama e, ya ödeyemezlerse garanti verin falan diyorlar. <laughs> Aslında onları da garantileyecekler anlaşıldığı kadarıyla.
Yani işte herhalde Arjantin'in topraklarını, topraklarını, çünkü Arjantin önemli bir mesela e, et et gıda üreticisi.
Ha.
Herhalde mineralleri de, mineral varsa orada onları sömürgeleştiriyorlar. Yani başka şimdi böyle bir sömürgeleşti. Aksi takdirde dök parayı dök parayı çalışmaz.
Şey demiş, e, Trump şey demiş işte Arjantin'den et alacağız, ondan sonra soya fasulyesi alacağız falan diye. Hem e, hayvan yetiştiricileri hem e, soya fasulyesi yetiştiricileri e, bağırıp çağırmaya başladılar. Ne oluyor böyle falan diye.
E, tabii, aynen öyle.
Değil mi? Çünkü
Aynen, aynen, aynen öyle oldu. Yani şimdi Çinliler soya fasulyesine e, taleplerini düşürmeye başladılar.
Ha,
Ağlıyor Amerikan soya fasulyesi üreticileri. Yani Çin'de nereye vuracağını biliyor. Hani hangi düğmeye basacağını. Tarım dökülüyor. Amerika'da şu anda tarım korkunç bir şey. E, resmen depresyona girmiş vaziyette. E, ülkenin yirmi iki eyaletinde zaten resesyon varmış. Yani bu şeyin e, kimidi? Goldman Sachs'ındı galiba. E, yok hayır şey e, bu de- derecelendirme teşkilatlarından bir tane Moody's.
ha.
Moody's'in e, son raporunda yirmi iki yirmi iki yani sadece bir iki eyalette ve bir iki sektörde ekonomik büyüme yoğunlaşmış vaziyette. Geri kalan dökülüyor. Şimdi bu nereye gider? Nasıl gider? Bu tabii ki sosyal yapıyı çözüyor.
Evet evet. Ve bu herifler kırk milyar doları Arjantin'e verirken kendi memleketlerinde harcama yapmıyorlar. Yani
Evet, harcamaları kesiyorlar. Yani böyle bir hani kırk milyar dolar bayağı bir iş yapar yani. Bir şeyi e, sağlık harcamalarını filan desteklemek için bir iş.
deli misin ya? Fena mı olur yani kırk milyar doları e, dediğim birkaç tane eyalete göndersen e, kötü durumda olan onlar kalkınır yani. E, bir de başka bir e, hikaye var. Bessent kendisi söyledi zaten bunu. E, Arjantin de e, sıkıntı çıktığından dolayı Arjantin tahvillerinin e, fiyatları epey düşmüştü. Bessent'in de e, çevresinden bir takım e, serbest foncular, hedge foncular yani e, ucuza Arjantin borçları tahvilleri satın almışlar. Bu yirmi milyar doların efendim onları kurtarmak için e, verildiği gibi bir iddia da var ortalıkta.
Evet.
O da vardır tabii yani onlar
Son derece gerçekçi, son derece gerçekçi. Onun,
ha, yani o o arkadaşlarımız o paraları oraya yatırdılar. Şimdi onları geri almaları icap ediyor.
tabii tabii o verilen paralar onlar oradan çıkarken yardım etsin diyor onlara yani çok bet.
Ama e, edebileceğini varsayarsak ya e, edemezse gitti hepsi buradan yani.
Ha, doğru, doğru, doğru.
<laughs>
Yani tabii. Yani çünkü artık bir kere hani taşıma suyla de- değirmen döndürmeye çalışıyorsun. Üretim perişan olmuş vaziyette, tüketim darmadağın olmuş vaziyette, işçi sınıfı perişan olmuş. Yani tutar tarafı yok. Ondan sonra seviniyorlar. Enflasyon düşürdü bak orada, biz burada niye düşüremiyoruz diye. Bir simülasyon.
Daha bizim burada öyle diyen arkadaşlara zaten ne diyeceğimi bilemiyorum yani. Ama emeklileri e, mahvetti mesela. Sağlık hizmetlerini kesti. E, eğitim harcamalarını kesti. Bilimsel <laughs> araştırmalar için yapılan harcamaları kesti. O kurumları kapattı falan. Her şeyi satıyor adam. Ya e, hadi e, termik santral, mermik santral anlıyoruz da barajlar satılır mı abi ya?
Evet.
Adam barajları sat yani satamadı tabii ama e, satmak için gerekli yasaları falan e, çıkarmaya uğraşıyor yani. E,
Resmen bağımsızlık öncesi kolonyal döneme geri dönme gibi bir hali var yani.
e tabii bu e, Milei bu yaptıklarını yaparsa e, Arjantin yeniden kolonileşecek yani. Yeni koloni olacak.
Evet, aynen, aynen, aynen öyle oluyor. Yani bu bir de dolarizasyon da tabii başta bela olacak. Çünkü e, yani hem Amerika Amerika'nın ödenemeyecek durumda borçları. Dolayısıyla dolar doların değerini düşürmekten, sistematik olarak düşüreceğinden söz ediliyor.
O açık canım yani bu yirmi altı seçimde yirmi altı Ekim e, seçimlerinin pazar günkü sonucu ne olursa olsun Arjantin pesosu değer kaybedecek.
Evet, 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 evet.
Devalüe mi edilir yoksa kendiliğinden bir şok gelir de patlar mı ne? Patlayıp duruyor zaten. Ee, bu Bessent'in Mesent'in bu paraları verme nedeni de o değil miydi? İşte bu Nisan iki bin yirmi beş tarihinde I M F'nin de bastırmasıyla I M F size borç veririz ama böyle olmaz, bu çıpayı kaldırın deyince emekleyen bir çıpa vardı bayağı e, düşük eğimli. Nisan'da bıraktılar. Aralık e, rejimine geçtiler. E, bir dolar e, bin peso ile bin dört yüz peso arasında olacak. O bin dört yüz üst sınırını e, kırdıydı o tarihte de, o nedenle bu Bessent geldi de e, Biz size para vereceğiz vereceğiz dedi. Biraz düştü, sonra tekrar e, çıktı. Şu aralar bin dört yüz seksenlerde falan dolanıyor. Yani kırdı gene o bantı. Vatandaş inanmıyor yani bu yapılanların e,
Yok ki yani e, enflasyon düşüyor, millet alış alışveriş edecek hali kalmadı. Perişan millet. E, düşürdük enflasyonu ama halkımız yerlerde ölmüş vaziyette yatıyor. Tüketici yok. E, böyle enflasyon düş çünkü yani enflasyon kağıt üstünde teorik olarak düşürmekte bir sorun yok ki.
Tabii.
Herkesi açlıktan gebertirsin, enflasyon <laughs> düşer yani o memlekette.
E, Aslında orada olan ondan da farklı bir şey ya, değil mi? Bu e, bizim Hasan Cömert ve birkaç arkadaşının yazdığı bir makalede e, bu- yalnızca Arjantin değil, e, bir sürü ülkenin verileriyle öyle bir ekonometrik çalışma var. E, onlar başlığı biraz böyle heyecanlı olsun diye. E, şimdi bu Milton Friedman'ın e, enflasyon her zaman ve her yerde parasal bir olaydır diye bir meşhur lafı var ya. Onlar da makalelerinin başlığını enflasyon her yerde, her zaman ve her yerde bir kur olayıdır olarak koymuşlar. E, her zaman değil tabii e, yaptıklarından çıkan sonuç ama özellikle bizim gibi çevre ülkelerde e, enflasyonun temel tetikleyicisi e, kur şokları oluyor. Büyük e, devalüasyonlar ya da e, değer kayıpları yani. E, Arjantin e, öyle bir şekilde Milei geldikten sonra patlattı kuruya, e, tekrar enflasyon patladıydı. Ondan sonra da H P'yi koydular. E, kur e, e, böyle hafif hafif yükselirken kontrol altında olduğundan dolayı enflasyon ondan düştü Arjantin'de. Bu bizim memleket bizim memleket.
Ama şeyi de şeyi de gözden kaçırmamak lazım. Yani bu ülkelerin ticaret, uluslararası ticaret ilişkilerine baktığın zaman em- e, yani kur sorunu aynı zamanda içeride e, talep sorunuyla da yakından bağlantılı.
E, tabii yani Arjantin'de talep de yani bu, bu kadar <laughs> emeklilere avans vermiyor ya. Ne yiyecek?
Ha, yani maaş vermiyor. Ver, verdiği maaş alamaz hale geliyor. Çünkü dışarıdan gelen ithal malın fiyatı bilmem nereye varmış.
E, bir sürü sosyal harcamaları, destekleri, meslekleri de falan kesince zaten insanların harcayabilecek e, gelirleri de düştü ama e, enflasyon öyle e, talep hele bizimki gibi Arjantin, Türkiye ve benzeri ülkelerdeki gibi ülkelerde öyle pek talepten e, kaynaklı olmaz. E, bir sürü başka nedeni de var ama e, arz taraflıdır genellikle. E, eğer talep tarafından bir enflasyon olursa o böyle büyük bir enflasyon olmaz. Yani küçük bir şey olur ama zaten Arjantin'de öyle bir büyük talep olduğundan enflasyon falan olmuyor. E, Üretim fiyatlarının artması, o üretim fiyatları da Arjantin gibi, Türkiye gibi ekonomisi, üretimi bu kadar dışa bağımlı olan ülkelerde e, kur patladığında <laughs> yükselir. Yani oradaki enflasyonun temel nedeni de buydu. E, kur yükselişini kontrol altına aldıktan sonra enflasyon da yavaş yavaş düşmeye başladı. Senin dediğin öte yandan yani ekonomide daraldı. E, Ondan sonra e, talep gümbür gümbür gitti. Üretim zaten e, uçmuş durumda. E, Arjantin'in e, sanayisizleşmeye başladığı e, verileri, sinyalleri geliyor zaten. E, yani sonuçta e, e, çok büyük bir <laughs> matah bir şey değil. Yani sen kuru kontrol et öyle ülkelerde, e, enflasyonu da kontrol edersin. Başka.
Ama kuru da kontrol edemiyorsun işte. Nasıl kontrol edeceksin? Yani şey mi yapacaksın?
Ediyordu da e, elindeki rezervler bitti.
E,
<laughs> Ondan bu borçlar yani.
e, şeye diyor yani kur konvertibiliteyi kaldırırsan kontrol edersin örneğin.
Öyle yaptılar zaten. Ee, daha önceden konulmuş olan, nedir onun adı? Ee, sermaye kontrollerini hesapta libertaryen arkadaşımız e, kaldırmadı yani. Sonuna kadar kullandı. Belki biraz gevşetmiştir ama çok değil yani. E, bizim Mehmet Şimşek'in e, takımı da aynı şey yapmıyor ama bu Nebati zamanında konulmuş örtü sermaye kontrollerinin e, hepsi olmasa da e, bir kısmı hala duruyor yani.
Anladım.
E, yani e, öyle bir durum. E, talep- <laughs> bir de başka bir şey daha oluyor. Böyle büyük bir gelir ve servet eşitsizliği ortaya çıktığında sen bu uyguladığın politikalarla e, talebi düşüremiyorsun zaten. Yani fakirler e, eskiden ne alıyorlarsa hala alıyorlar. Mecburlar yani yaşamlarını sürdürebilmek için. <laughs>
Orta sınıf var ya, orta sınıfı yiyorsun. Yani fakirlerden orta sınıfa geçmeye başlıyorsun. Mesela Amerika, Amerika'da olan o yani orta sınıfı yemeye başladı biz.
Ha,
Türkiye'de oldu ama yani çok oldu olalı aslında yani artık orta sınıfın kaldığı tartışmalı Türkiye'de ama yani Amerika'da şu anda ağlaşılan o yani e, özellikle orta sınıf derken ücretleri kastetmiyorum ya da ne bileyim memurları, e, beyaz yakalıları değil, şeyi kastediyorum. Ağlaşılan o. Küçük işletmeler.
ha.
Küçük tarımcılar, e, bakkal çakkal perişan olmaya başlamış vaziyette. Yani esas hani orta sınıf derken onları düşünerek söyledim. Yani
Yani biz Marksist anlamda üretim ilişkileri e, araçları üzerinden sınıftan bahsetmiyoruz burada da. E, orta gelir grubu diyelim de sınıf grubu.
ha işte yani o- oradan yani orta gelir grubundan kastediliyor bahsedilen. Yani şu ana kadar dokunuldu e, nispeten güvenlikte olan kesimde e, dağılmaya başladı buradan.
E, bu, bu arada şey e, sen temin bahsederken aklıma geldi emekliler. Ya genelde şöyle bir hava var. Ya bu insanlar niye bu kadar çok yaşıyor?
E, e, onu,
Herkes şikayetçi yani. E, Bir an evvel hani emekli olduktan biraz sonra ölün ya yani şimdi.
ne iyi oldu. Onu bugün dedi ya bizim adam, neydi adını söyleyeceğim sana. Şimdi burada yazılıydı. Ee, e, S G K Başkanı Raci Kaya. Eskiden elli beş yaşında ölüyorduk, şimdi yetmiş sekiz yaşında ölüyoruz. Ondan emekli maaşları böyle diyor. Ee, emekli aylıklarının düşük olmasının e, nedeni onun açıklamasına göre bizim uzun yaşıyor olmamızmış yani.
elli beş yaşta gelen emeklileri otomatik olarak öldürsünler o zaman, yani yetmişe kadar yaşatmasınlar.
Ya benim o konuda vallahi çok e, yaratıcı bir e, teklifim, önerim var bile.
Ama yani bu şimdi buradaki ahlaksızlığa bakar mısın? İnsanlar hayatları boyunca çalışmışlar, vergilerini vermişler. Çalışamaz hale gelmişler artık. Emekli olmuş, yaşlanmış yani. Zaten kimse istemiyor çalışmasını. Hani iş olsa çalışır. Mesela burada zaman zaman görüyorum süpermarketlerde filan yaşlı insanlar çalışıyor.
Ya abi zaten o emeklilerin bir kısmı o paralar yetmediğinden dolayı
Ha, yani iş ola tamam, bir emekli maaşını alsın o.
yani. Hı?
Sen ona eş olanakları aç. Yeni iş. Arkada şeyler var. Muazzam bir genç işsizliği var. Çeteleşmiş başladılar büyük şehirlerde. Ondan sonra sen kalk emeklilerden şikayet et. Erken adamlar erken emekli oluyorlarsa yeri boşalıyor yani, değil mi?
Abi ya ben zaten e, hep onu söylüyorum. E, benim e, hipotezim diyeyim. E, e, bu konuda daha önce bir takım çalışmalar yapılmış mı yapılmamış mı bilemiyorum. Bak, ba- baktım da bulamadım yani. Çok aradım aslında. Belki de yapılmıştır. E, da benim haberim yoktur. Ya bu e, emeklilik yaşının buralara inmesinin nedeni e, Süleyman Demirel'dir. bin dokuz yüz altmış dokuzda. Niye yaptı acaba öyle bir şeyi bu adam? Yani Süleyman Demirel de işte sosyal de demokrat, halkçı, ondan sonra antikapitalist, işçi sınıfı yanlısı olan bir adam değil ki.
Ama altmış dokuz enteresan bir tarih. Yani altmış dokuz biliyorsun yetmiş bir darbesinden önceki yıllardan biri ve Türkiye'de acayip bir gençlik hareketi var.
Sendikal harekette var. Bir disk bin dokuz yüz altmış dörtte.
E, muazzam sendikal hareketler var. Yani şimdi o şey oldu, e, on beş on beş on altı Haziran oldu. Disk e, en güçlü halinde.
O, o bin dokuz yüz yetmişte. Bu arada TİP ne, ne yapıyordu o tarihlerde? Mecliste miydi? altmış dörtte
Her- Herhalde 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 mecliste olması lazım yani, biliyorum ama yani şeyin alt- e, on beş on altı Haziran'ın yetmişte olması önemli değil. Çünkü zaten onu yapacak hale gelmişti şey, işçi hareketi. Hani adam çıkıp şey diyordu ya, e, demokrasi ekonominin s- Ekonomik gelişme demokratik gelişmenin gerisinde kaldı diye generalin biri konuşuyordu o zaman.
O- Hmm.
Yani demokrasiyi kısmak, daraltmak lazım filan diye. Yani öyle bir siyasi ortamın içinde yapılmış yapılmış bir şey.
Hı.
E, Demirel'in herhalde çok severek yaptığını zannetmiyorum o.
Ha, yani ben tam olarak bir açıklama getiremiyorum ama hep dediğim hikaye şu.
Onu.
Ee, gençler bu kadar e, e, politize olmuş durumdalar. E, orada bir işsizlik <laughs> durumu da var. Er- İnsanları erken emekli edersek belki onların önünü açarız falan gibi bir şey de değil, bilemiyorum yani.
Bir rasyonel olabilir yani seçim erken seçim kaygısı olabilir. E, olabilir.
O da var değil mi? E,
Yani çok yani çok dikkatle bakılması gereken bir konjonktür o. Yani altmış, altmış sekiz yetmiş bir çok e, zor bir konjonktür.
O da o, o yıl e, bir seçim
Analiz etmesi çok zor bir konjonktür yani.
ha, o, o tarihte hala İtalya kameciliği de sürüyor.
Tabii tabii.
Yani neoliberalizm bastırılmamış falan. E, işçi hakları da işte bin dokuz yüz altmış Anayasası sonrasında epey bir e, gelişmiş durumda. Güçlü bir işçi sınıfı var. E, öğrenciler sizin nesil yani o tarihlerde e, bir şey yapması icap ediyordu. Yani o altmış dokuzda bir de seçim oldu diye hatırlıyorum, değil mi?
Ha, işte o zaman onunla alakalı olabilir. Yani bakmak lazım işte, değil mi?
Hmm.
Yani konjonktürde göz önüne alınması gereken çok faktör var. Yani çok karmaşık faktörlerin bir bileşimi olarak e, görmek mümkün. O zaman o zaman alınan siyasi e, kararları. Öyle bir dönem yaşamadık zaten sonra bir daha. Yani o, o çok enteresan bir dönemdi orası. O dönemde.
Hmm. Ben hatırlamıyorum, o zamanlar çok küçük <laughs> olduğumdan dolayı.
E yani tabii ha, zaten tarihçiler var ama bunu sorabileceğimiz yani.
Evet.
<laughs> Evet.
Ee, neyse e, bakalım e, kesintiden önce bir e, on beş dakika e, olmuştu. Burada da bir yirmi dakika falan oldu gözüktüğü kadarıyla. Yani yarım saat kırk beş dakikaya e, yaklaştık. Ben bu iki videoyu bir arada yükleyip
E, Ya bir arada ya da bir ve iki diye yap yani. O da olabilir. Nasıl yaparsan. Yani konular konularımız da bitti zaten. Onun için yani bugün de gündemimize aldığımız konuların hepsi üzerine kelam ettik yani netice itibariyle.
e, ha, evet, başka konu aklıma gelmiyor zaten şu anda. O o zaman vedalaşalım diyeyim.
Eyvallah. Herkese selam.
E, hoşça kalın arkadaşlar.
İzleyenlere teşekkür ederiz. Beğenmeyi lütfen beğenin.
E, bütün...
Beğendiyseniz yani beğen kısmına bakın. Abone olun.
Hı.
Öyle diyorlar hep, ben ne bileyim, adet böyle galiba. Çünkü ne zaman YouTube seyretsem altında birisi lütfen bizi beğenin, lütfen abone olun filan gibi.
Başla.
Biz de söyleyelim yani adet böyle olduğuna göre.
<laughs> Yani tamam, öyle yaparız. Ee, hoşça kalın.
Oldu. Peki hadi görüşmek üzere.